Biz olayları atlattık, üstüne şampanya patlattık bebeğim.
Ayrılalım. Tamam abi. Ama severek ayrılalım.
3 dilek hakkınız var. Ne dilemek istersiniz?
Dünyada barış, kediler süt içsin, çocuklar şeker yesin. Teşekkür ederim.
Senin kafanı sikeyim.
Abi elmas olmak çok kolay. Elmaslar acemiyle aynı oynuyor amına. Çoğu usta efsane oldu. Eskiden hiçbiri olamıyordu. Yakut falan hepsi düştü amına koyayım, daha da çıkamıyordu. Şimdi artık oluyorlar.
Allah Allah.
Artık herkes efsane olacak, görürsün. Çoğu kişi efsane olacak işte, ustalar falan. Ya, daşak mı geçiyorsun amına koyayım?
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at?
Kim lan?
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it.